Merhabalar arkadaşlar, Otocars TV kanalından sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyim. Sevgili arkadaşlar, geçenlerde bir video çekmiştim kar üzerinde offroad diye. Hani offroad değil ama yüzeysel bir şey çekmek istedim size. Bu arada bazı arkadaşlar beni eleştirmiş. Ben kesinlikle 4 büyük Alman arabalarına kötü demedim. Sadece bu Kore arabalarının özellikle SsangYong'un çelik muhafazalı olduğundan dolayı, yani çelik alaşımı fazla olduğu için, güvenliğe çok önem verdikleri için ve arabalarının güzel olduğu için, tarihinin de geçmişi olduğu için Kore Savaşı'nda da 4x4 alt şase yapımında usta olduklarını öğrendiğim ve bildiğim için arabamın özelliklerini, güzelliklerini sizle paylaşmak istedim. Lütfen haksız yere beni hakaret etmeden eleştirirseniz çok iyi karşılarım sizleri. Arkadaş demiş, hiç sen Passat'a bindin mi? 4x4'e bindin mi? Tabii ki bindim. Bu araba arkadaşlar 4x2, 4x4 değil. Ben onu özellikle söyleme, yani unutarak söylememiş değilim. Yani ben söyleme gereği duymadım. Zaten görüyorsunuz. Ama diğer araçlara göre çok güzel. Hem yol tutuyor, hem kar üzerinde basıyor, hem patinaj yapmıyor ve sizi yormuyor. Yani 4x2 almak isteyen arkadaşlara bunu önermek istedim. 4x4 tabii ki yolu yırtar gider. Yani ben ona da bindim. O da çok güzel bir araba. 4x4 gereksinimi duymadığım için o aracı almadım arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben diğer kanallardaki arkadaşlar gibi teknik olarak şurası böyle, burası böyle derin, ben sadece objektif olarak değerlendiriyorum. Bir binici olarak, bir geçmişten gelen bir deneyimim olduğu için, illa araba sürerek değil, yan koltukta oturarak da insan arabanın kaliteli olup olmadığını bilir. Mesela arkaya bir adam oturuyor, diyorsunuz ki araba nasıl diyorsunuz, soruyorsunuz değil mi? Niye soruyorsunuz? Herkes hisseder, süren hisseder. Bazı insan arabaya biner, arabanın neresinden ne geldiğini bilemez, dinleyemez arabayı. Kaliteli olup olmadığını bilemez. Şimdi ben şunu demek istiyorum. Parasına göre bu çok güzel bir araç. Mesela göğsünden başlayalım. Şu göğüsteki Görüyorsunuz. Yani elimi bastırıyorum. Gerçekten kemik gibi araba. Tam bir jip gibi. Hani ben buna bindiğim zaman gene beni eleştirecekler. Hani G seriler var ya Mercedes'in. O havayı andırıyor. Bu araç diğer araçlara benzemiyor. Diğer araçlar hep yuvarlak hatlı. Hepsi bir aynı fabrikadan çıkmış. Sadece panjurunu, tamponunu değişik şekilde çıkararak çıkmış gibi bir görünüm var. Ama bu araç kendine has, münhasır bir özelliği var. Biri yazmış gariban renci diye. Arkadaşım gariban renci diyorsun da gariban renci dediğim bu araca zaten garibanlar da binemez. Yani hem garibanları kötülüyorsun hem bu aracı kötülüyorsun. Ya sonuçta 200 liralık 100 liralık bir araç değil ki gariban olsun. Yani bu şekilde konuşmalar kesinlikle yanlış. Mesela ben bundan daha pahalı araçlara da bindim. Daha iyi arabalara da bindim ama bu derece kaliteli yapıp da bu derece reklamını yapmayan, yapamayan bir arabanın gerçekten hakkının bu olmadığını düşünüyorum. Yani bu aracın hakkı gerçekten eğer iyi bir reklam yapılırsa, herkes bilirse, hani bir zamanlar Kia Sorento furyası vardı ya, 2004'te 2005'te çıktı. İnanın o araçlardan daha iyi. Ben şimdi o araçlar çok güzel gelirdi. Ondan sonra ikinci elini çektikten sonra işte kalorifer kronik rahatsızlığı, direksiyonda ve başka yerlerinde, işte virajlarda <clears throat> 140 beygirliği vardı. 2007'de değişti. Arka dingil 2007'ler 170 beygir oldu. Sonra devrilmez duruma getirdiler. Yani ondan bu tarafa 16 yıl geçmiş. 16 yılda adamlar ne teknolojiler buluyor. Hele Güney Kore, dilim hep sürçüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Güney Kore gerçekten teknoloji anlamında Japonya'ya ulaşmış, birçok safhada da geçmiş durumda. Ben şunu demek istiyorum. <clears throat> Bu aracı almak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilir. Ha burada siz ya ben bu araca binmem, İşte belli piyasadaki araçlar var, alırım satarım, bu araba diğerleri gibi prim yapmıyor diyorsanız bu aracı almayın. Yani zaten dünyada ömür kısa. Yani ondan para kazanayım, bundan para kazanayım, bu araba değer kaybediyor. O zaman hiçbir araca binme. Ben istediğim araca binmek istiyorum arkadaşım. Alman aracına da bindim. Japon aracına da bindim. Kore aracına da biniyorum. Daha önce de bindim. Fransız aracına da bindim. Yani değişik değişik araçlara biniyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bu aracın kalitesi gerçekten güzel. Beni sarsmıyor yolda giderken. Virajlarda başka araçlara da bindim. Mesela bu Çin araçlarından ismini söylemeyeyim. Biliyorsunuz çok satan araçlar var. Onlara da bindim. Ama bundaki rahatlığı, bundaki güveni inanın hiçbir araçta duymadım, görmedim. Çünkü bir otobanda 180-190'a 10 dakika eğer yol düzse basıyorsanız ve korkmuyorsanız o araç güvenlidir arkadaşlar. Mesela diyorlar işte ben atıyorum Fransız bir aracı var. Harcı alem bir araç. Fiyatı 1-1-200 civarı sıfırı. İsim vermek istemediği için söylüyorum. Bu araca bindiniz. Atıyorum 90-110 beygir veya 90 beygir. Yolda giderken 170'i bastı, 180'i bastı ama nasıl bastı arkadaşlar? Korktuğunuz zaman o araç güven vermiyorsa istediğiniz kadar basın. O araçla basmak da zaten tehlikeli. Normalde ben şunu önermiyorum zaten. Hız kurallarını kesinlikle ihlal etmeyin. Ama otobanda yani gerekli ölçüde, gerekli kurallarda bastığınız zaman önünüz görünüyorsa, boşsa, bastığınızda araç güven veriyorsa o araç bana göre güvenlidir arkadaşlar. SsangYong bir candır. SsangYong'u bilen bilir arkadaşlar. Hani diyorlar ya SsangYong bizde can güvenliği opsiyon değildir diye. Ben de diyorum SsangYong candır. Yani bu pilotlar gidin bakın, meşhur pilotlar vardır. Uçak pilotları. Bunlar veya yarış arabalarına, rallilere katılan arkadaşlar var. Bunların gidin durumları çok iyi arkadaşların veya ünlülerin garajlarında Alman arabalarının haricinde bir tane de <clears throat> SsangYong Rexton türü veyahut da şimdi yeni çıktı bu tür araçlardan var. Mesela çok ilginçtir. Bazı araçlar vardır. Kupondur ve güzeldir. Gerçekten gittiği yeri konuşturur. Mesela Subaru vardı bir zamanlar Japonya'da. Subaru Impreza 90'lı yılların fırtınasıydı. Yani değişik arabalar var. Bunlar kötü diye hiçbir zaman damgalamayın. Gerçekten kemik gibi araba. Demir gibi araba. Yani zaten demir de bunu hissediyorsunuz yolda sürdüğünüz zaman. Mesela bunun direksiyon çapı, dönüş yer şeyi ise çok güzel. Yani o kadar heybetli büyük olduğu halde şehir içinde dar yerlere girebiliyorsunuz. Yani dar yerlere girebiliyorsunuz derken ölçü şeysinde boş bir yerde dönerken gayet manevrası çok güzel bir araç. Süspansiyonları çok iyi. Yalıtımı fena değil. Sadece bakın bu araçta mevsimlik lastik olduğu için Arkaya oturduğunuz zaman biraz ses geliyor. Ha, hiç eleştirmediğim bir şey yok. Eleştirdiğim şeyler de var. Mesela adaptif hız kontrolü niye koymadınız? Koysalar daha iyi olurdu bu araca. O bir büyük büyük eksiklik. Arkadaşlar bunları söylüyorum. Yani arka taraftaki döşemelerin plastik değil de sert olmasını isterdim. Yani bunlar bazı eksiklikleri aracın. Mesela <clears throat> biraz daha gösterge panelinin <clears throat> büyük olmasını isterdim. Ama <clears throat> yine söylüyorum. Yine de insana zevk veren, haz veren bir araç. İleriki zamanlarda ben sizlere daha değişik videolar çekeceğim. Sırada zaten 124 kasa 1989 model 200E var. Aşağı yukarı 35 yıldır bizde bu araç. Onu size göstereceğim. Ve bunu çekeceğim. Hani detaylı olarak bu bilgileri video çeken arkadaşlardan veyahut da kitapçıklarından öğrenebilirsiniz. Zaten bakın şanzımanı, bunun şanzımanı Aizen değil mi? Aizen, evet. Yani Japonya'nın, ben dilimden dolayı biraz söyleyemeyebiliyorum. Bunu bilgisizlik olarak kesinlikle karşılamayın arkadaşlar. Ama gerçekten sağlam, ömrü ömürlük denecek şekilde Japon'un en kaliteli şanzımanı. Hani adamlar bu malzemeleri koyarken hiçbir zaman ucuza kaçmamışlar. Yani amortisör veyahut da lastik olsun, ne bileyim diğer şeylerde ucuza kaçmamışlar. Derisi öyle bastırdığınız zaman böyle yani cacık bir şekilde değil. Yani her taraftan araç kalite kokuyor. Yani bilen bilir zaten. Almak isteyenler alır. Almak istemeyen almaz. Bu arada kanalıma abone olmak isteyenlere daha yeni kanalım yeni olduğu için bizim de daha değişik profesyonel bir anlamda video çekmemizi sağlamanız açısından bize katkıda bulunmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yani gönlünüzden ne geçerse abone olabilirsiniz de olmayabilirsiniz de ama abone olmanızı canı gönülden istiyorum. Lütfen like atmayı da unutmayın. Yani ileriki zamanlarda sizlerle daha değişik videolarda buluşacağım. Bu arada soru sormak isteyen arkadaşlarıma soru sorabilirler. Ha, bir arkadaşım sormuş. Abi demiş keşke 4x2 olduğunu o videoda söyleseydin demiş. Yine söyledim ya size. Özellikle söylemedim. Görsünler bilsinler diye. İlla her şeyi söylemek değil. Bakarak da görmek lazım. Ben videoları bunun için detaylı şekilde anlatmıyorum. Yoksa uzunluk 4.72, genişlik 1.89, işte arka 839 litre bagaj hacmi. Yani bunları zaten bilen biliyor, araştıran araştırıyor kitapçıklardan.
Ya benim için önemli olan bunu alacak arkadaşların, yani bilen, tecrübeli arkadaşlardan, bununla deneyimli, bunu dinleyen bir kişiden, bilen ağızdan bu aracı tanımalarını istiyorum. Ha servisi de güzel. Dediğim gibi ben Kayseriliyim. Kayseri'de Türel Otomotiv var. Yeni açıldı Oktay Otomotiv var. Gayet güzel şekilde sanayide, yeni sanayide hizmet vermekteler. Güler yüzlüler gerçekten. Hiçbir zamanda yani fiyatlar da öyle sanıldığı gibi değil. Atıyorum 10 bin lira, 15 binlik bakımı 10 bin lirayken başka araçlar bu 4-5 bin lira. Yani sordum, biliyorum. Arkadaşlar yani bunlar çok önemli. Yani bu aracın ilk etapta tutulana kadar, tutulduktan sonra fiyatı gider. Yani böyle zannetmeyin bu araç uygun olduğu için kötü imajı yok. Sadece piyasada var olmak için aradaki zaman farkı bayağı bir araç çıkarmadılar Rexton'dan bu tarafa. O arada kapatmak için piyasada SsangYong hakim olmak için böyle bir indirim fiyatta fazla çıkarmıyorlar sevgili arkadaşlar. Bu arada buna biri demiş ki Prince marka LPG takılıyor. İsteyen takabilir ama ben takma taraftarı değilim. Zaten öyle bir şey olsa elektrikli alırdım. Hani ben motorun sesini duyacağım. Şanzımanın sesini duyacağım. Ya biz biraz klasik kafada olduğumuz için ama elektrikli de tabii bindim, çok güzel. Bayağı hızlı. Yani hızlanması da hızlı. Sessizliği de güzel. Menzili de güzel. O arkadaşlarla biz onu alırken Mersin'deki bayiden baktık. Güzel. Sivas'tan aldım ben bu aracı aynı zamanda. İsmi Sivas'taki bayinin ismi Şener Bey.
Şener Bey.
O bayağı bir o zaman gerçekten yani ben aldıktan sonra Kayseri'ye döndüm. Yolda aradı beni ki bir durum nasıl, durumlar nasıl, memnun musun abi, bir görüşemedik diye. Yani adamlar ilgileniyorlar. Yani bundan başka güzellik ne olabilir arkadaşlar? Şimdi ben bizim için gerçekten benim için can güvenliği önemli. Yani sağlam bir araca binerim. Trafik kalabalıklaşmış, kavşaklarda arabalar, ne bileyim acemi insanlar çoğaldı. Öyle olunca görüyorsunuz yaralanmalar oluyor. Yani araç biraz kemik gibi olması lazım, sağlam olması lazım. Vurduğun zaman burkulmayacak. Bunlar çok önemli şey arkadaşlar. Benim sadece sohbet etmek mahiyetli çektiğim bu videoda sizleri sıkmak değil, sizlere bilgiler vermek. Dediğim gibi bana abone olursanız sevinirim. İleride daha kanalımın büyümesini istiyorum arkadaşlar.
Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Tekrardan video çekeceğim inşallah. Diğer videoda buluşmak üzere. Esen kalın. Ne oldu lan?